Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte Gökhan Alkan'dan bahsedelim. Bakalım Gökhan Alkan'ın hayat hakkında, aşk hayatında düşünceleri nelerdir? Hayal kurmadan yaşanır mı bilmiyorum. Planların gerçekleştirmek için ömür boyu mücadele etmeye devam edeceğim. İnanıyorum ki ben kendimi gayretin karşılığını elde edecektir. Ben hiçbir zaman kolay kişiden biri olmadım. Mücadele etmeyi seviyorum. Zorlu bir olumsuzluk gibi değil de bir fırsat gibi görmeye gayret ediyorum. Sevdiğim birinin çocukluk fotoğrafını yanımda taşıyorum. Onu kendi hem de kendi çocukluk fotoğrafı olmuştur. Ne yaşarsak yaşayalım ben özle buradaki çocuk olduğum hiçbir zaman unutma demiştim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle, hoşça kalın.